Ben sadece şunu bilmeni istiyorum Ali abi. Benim kız, um, kızını, <laughs> kızınıza ailece olarak ne hissediyorsam gerçek ve umarım bunu gözümden şu an anlıyorsundur. Yani teşekkür ederim. Sadece teşekkür etmek istiyorum. Bu, bu yaklaşımın için. Benim kalbimi o kadar rahatlattın ki.
Yok, ben senin bak az önce de söyledim. Hiç gönlünü kırmak istemem hiçbirinizin. Hepinizin ailesi var. Büyükleri var, küçükleri var. Hani çocuğu olanlar var içinde. Öyle şey zaten bize de yakışmaz. Öyle değil mi? Onun için daha dikkatli olmanı senden rica ediyorum.
Tabii.
Yani çünkü bizim dediğim gibi ailemiz adına da bu Türk toplumu, bizim yaşadığımız ülkenin kültürüne de e, normal karşılanmaz. Böyle bir şey e, sen de umarım dikkat edersin.
Söz.
Söz.
Söz. Erkek sözü.
Eyvallah. Eyvallah. Peki.
Teşekkür ederim. Ali abi gözünü
Efendim?
Gözünü Zaten görüyorsunuz.
Ama bu
Göreceksin de. Sana bir söz verdim.
Tamam mı? Dediğim gibi samimiyetine inanıyorum. Bunların da sözde kalmamasını istiyorum senden.
Asla. Söz.
Anladın, anlatabildim umarım. Anladın değil mi?
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Thank you. Thank you so much.
<laughs> Eyvallah.
Bunun çocuklara bir tanesi de sana, bir tanesi de yeni doğmuş zaten anlamaz.
Eyvallah.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ olasın.
Eşiğim var senin. Ali dayı gitti ama ben ona bir söz vererek gitti. Ben o ben sözünü tutan biriyim. Ne kadar da beni kısıtlasa da bu e, vereceğim söz, ne kadar benim e, özgürlüğümü kısıtlayacaksa e, ben bu sözümü tutacağım ve onun ailesine ve e, Cansel'e layık bir davranışlarda çizgimi